Merhaba. Bu videoda sizlere Telegram uygulaması telefona nasıl yüklenir ve nasıl kullanılmaya başlanır göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Telefonumuzda Play Store ya da App Store hangisi varsa ona tıklıyoruz. Arama kısmına Tele yazdığımızda Telegram yazacağız. Yazdığımızda Telegram üstü çıkıyor zaten. Tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Kısa zamanda yüklenmeye başlayacak. WhatsApp'tan farklı biraz daha Telegram arkadaşlar. Kesintisiz eşitlemeye sahip bulut tabanlı bir mesajlaşma programı. Yani böylece mesajlarınıza tablet, bilgisayarda birçok cihazdan aynı anda erişebiliyorsunuz. Ve her birey için de 2 GB'a kadar sınırsız sayıda fotoğraf, video, dosyayı paylaşabiliyorsunuz. Yüklendi. Aç diyorum. Start diyorum. İzin ver diyorum. Öncelikle ülkeyi seçelim şuradan arkadaşlar. Türkiye diyoruz. Sonra telefon numaramızı giriyoruz. Sıfır koymadan. Devam diyoruz. Yes diyoruz. İzin ver diyoruz. Şimdi mesaj gönderecek arkadaşlar. Otomatik olarak kod da girdi. İsim giriyoruz. İstediğiniz linki girebilirsiniz tabi. Ben göstermek için buraya böyle girdim. Ve Telegram kullanmaya başladık arkadaşlar. Bu videoda sizlere telefonumuza Telegram nasıl yüklenir ve nasıl kullanılmaya başlanır göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın hemen sağ alt kısımda Telegram açtığımızda otomatik olarak açılıyor.